Efendim Show Türk ekranlarında Patron Sensin programıyla birlikteliğimiz devam ediyor. Mardin'in Kızıltepe ilçesindeyiz. Kızıltepe efendim çok kalabalık ve ticari anlamda çok yüklü bir ilçe ve aynı zamanda efendim eski adıyla Kosar, yani dünyanın merkezi anlamını taşıyor ki biz bu ilçeye geldiğimizde de bunu gördük. Gerçekten eski ünvanını da hak ediyor efendim. Yanında da e, bu ilçeyi bize e, hukuki anlamda ve ticari anlamda çok iyi izah edebilecek bir e, değerli bir e, konuğumla beraberim. E, Hamit Bey. Hamit Bey merhaba.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Mardin'in Kızıltepe ilçesindeyiz. Ee, şehrimiz eski adıyla Koser, e, İpek Yolu üzerinde bulunmaktadır. Ee, biz hukuki anlamda biraz bahsetmek istiyoruz size. Ee, hukuki anlamda da şehrimizi tanıtmak istiyoruz. E, hukuki anlamda e, İpek Yolu üzerinde olduğumuz için e, ne yazık ki e, birçok e, kaçakçılık dosyası mevcut. E, bu anlamda e, birçok dosya e, Asliye Ceza Mahkemelerinde görülüyor. E, bunun devamında tabii çok e, ticaret döndüğü için de İpek Yolu nedeniyle ihracat, ithalatın etkisiyle beraber e, ticari davalar da çok görülmektedir. E, biz de kendimiz zaten e, nüfusun da yapısı nedeniyle hani İstanbul gibi büyük bir yerde olmadığımız için e, yani daha çok e, bir alanda değil de birkaç alanda uzmanlaşmaktayız. E, bu alanlardan işte birkaçı gayrimenkul hukuku, ticaret hukuku e, ve icra iflas hukukuna ağırlıklı olarak bakmaktayız. Tabii bizim bölgemizin birazcık e, çiftçilik e, yapılması sebebiyle biraz hani bu konuda hukuki anlamda geride kalmış bulunmaktayız. Çiftçilerimizin bilgilendirmeye ihtiyacı var. Bu son zamanlarda elektrik dağıtım şirketinin ciddi anlamda çiftçilerimizi mağdur ettiğini görmekteyiz. Bundan dolayı çiftçilerimiz, çiftçilerimizi bilgilendirmek istiyoruz. Biz bu anlamda sosyal medya hesabı da kurduk Aydın Avukatlık olarak. E, Tabii hukuk oksijen gibidir. İşte insanlar oksijene ihtiyaç duyar hastalandığı zaman ancak oksijenin değerini anlar. Hukuk da böyledir. Bundan dolayı biz e, her zaman e, müvekkillerimize hatırlatıyoruz. Sürekli bir avukata danışın, e, bilgi alın, hayat kalitenizi artırırsınız, ticari faaliyetlerinizi daha doğru bir biçimde yürütürsünüz, e, ciddi zararları önlersiniz.
Şimdi çok güzel bilgiler verdiniz.
Benim anladığım şu, e, Kızıltepe e, ticari anlamda çok hareketli bir yer.
Hı hı. Evet, doğrudur.
E, belki dışarıdaki, yani şehir dışındaki insanlarımız, vatandaşlarımız bunu e, tabii burayla ticaret yapanlar biliyordur ama bazı vatandaşlarımız da bilmiyordur belki. Biz buraya geldiğimizde gördük. Çok hareketli bir yer ve bu anlamda da hukuki anlamda da çok büyük bir desteğe ihtiyacı olan.
Evet.
Çünkü ticaret yapılıyor yurt dışıyla ve kendi içinde de bir ticaret yapılıyor.
Evet.
Bu anlamda çok e, hukuki anlamda destek sağlanması gereken bir yer.
Evet.
E, ve siz de genç bir avukat olarak bu konuda e, anladığım kadarıyla bazı projeler de yürütüyorsunuz kendi içinizde.
Doğrudur.
E, birazcık da bize bundan bahsedebilir misiniz? Yani vatandaşlarımıza ne konuda yardımcı olabilirsiniz burada? E, daha çok hangi e, davalara bakıyorsunuz?
Evet. Ee, Biz ağırlıklı olarak e, yani ticaret davalarına bakmaktayız. E, alacak verecek davaları. Yani bu tabii e, hani birçok alana ayrılmakta. E, biz burada e, her zaman şunu söylüyoruz. E, alanında ihtisaslaşmış avukatlar tercih edilmelidir. Çünkü bu şekilde hukuk bir derya hakikaten. Hukuk bir derya olduğu için e, rastgele her alana bakacağım, e, bu şekilde e, hukuki destek alacağım derseniz bu mümkün değildir. E, bundan dolayı e, biz ağırlıklı olarak kendimizi birkaç alanda uzmanlaştırıyoruz. O alanlara bakıyoruz ki biz müvekkillerimize en iyi desteği sunalım. E, bu şekilde e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizim e, baktığımız dava çeşitleri bunlardır.
Peki buradan son olarak e, vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
E, son olarak e, vatandaşlarımıza özellikle e, şunu söylemek istiyorum. E, daima hukukla kalmalarını istiyoruz. Hukuksuz bir yaşam düşünülemez demokratik ülkelerde, günümüz dünyasında e, hukuk yaşam, insanın yaşam kalitesini artırır. E, ayrıca ticari faaliyetlerini yürüten şirketler, e, şahıslar e, ve ayrıca e, insanların sosyal hayatlarında da e, her konuda hukuki destek almalarını, sürekli bir avukata danışmalarını e, yani naçizane bir tavsiye olarak e, vatandaşlarımıza e, öneriyoruz. E, hukukla kalmanız dileğiyle.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, çok değerli bir avukatımız Hamit Bey ile birlikteydik efendim.
Rica ederim.
Burada Kızıltepe'de gerçekten Kızıltepe ticari anlamda çok yüklü bir yer ve e, bu konuda da bize hukuki açıdan çok değerli bilgiler sundu. Patron Sensin programı Show Türk ekranlarında devam ediyor efendim.